Oh ne güzel. İkiniz de evlenip gidiyorsunuz. Ev bana kalıyor. Demiyorum, ikinizi de çok seviyorum. Çok mutlu olun.
Çifte mutluluk yaşıyorum. İkisinin mürvetini aynı anda görmek sevincimi ikiye katlıyor. Canım çocuklarım. El ele hep sağlam, hep mutlu adımlar atmanızı diliyorum.
Behlül'cüm, seni seçiminden dolayı kutluyorum canım. Bu senin en doğru kararın. Nihal senin hayattaki en büyük şansın. Şansınız hep açık olsun çocuklar.
Bana bir iki dakika izin verir misiniz? Özür dilerim.
Matmazel, iyi misiniz?
Nihal.
Deniz Hanım. Ne oldu?
Adnan Bey.
Evet.
Ne oldu birden?
Matmazel çok duygulandı.
Evet, tutamadım kendimi, özür dilerim. Yüzümü yıkayayım ben.
Hay Allah, canım benim ya. Nasıl duygulandı?
Bu arada sizi alalım isterseniz Nihal Hanım. Matmazel de Courton'u sizden sonra alırız.
Tamam.
Buyurun.
3, 2, 1.
Behlül her zaman yanımdaydı. Hep benimleydi. Bundan sonra da hep benimle olacak. Mutluyum.
İyi misiniz?
Evet, teşekkür ederim. İyiyim. Merak edilecek bir şey yok.
Bana bir şey mi söyleyecektiniz?
Yo.
Bir şey söyleyecektiniz, vazgeçtiniz.
Yo, hayır. Gerçekten duygulandım çok. Belki o anın heyecanıyla size öyle geldi.
Hayatım, yemeği bahçeye hazırlatıyorum.
İyi fikir.
Şu telaş bitsin yeriz hep beraber. Kalabalık bastı. Annem içeri bile girmiyor. Gel biz de yanına gidelim. Bahçenin tadını çıkaralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.